Bir kere zuhur ettiği çöl en safha yerdi. Bir kere de mamure-i dünya o zamanlar buhranlar içindeydi. Bugünden de beterdi. Sırtlanları geçmişti beşer yırtıcılıkta. Dişsiz mi bir insan onu kardeşleri yerdi. Mehmet Akif Ersoy'un Arabistan'da yaşanan cahiliye dönemiyle ilgili bu dizelerine bakılarak Arabistan hakkında yargılardan hangilerine varılabilir? İnsan hakları gelişmemiştir. Evet, insanlar birbirlerini öldürdüğünden bahsetmiş. Sırtlanları geçmişti beşer yırtıcılıkta diyor. Doğru bir bilgi. Sosyal hayatta vahşet görülmüştür. Evet, insanların birbirini öldürmesi, kırması bahsedilmiş. Dünyanın en işlek yerlerinden biridir. Yukarıda cahiliye dönemi için böyle bir şey söylememiz mümkün değil. Doğru cevabımız B seçeneği. Emevilerin mevali siyaseti izlemeleri Şubi akımını doğurmuştur. Bu dönemde yaşanan Kerbela olayı keskin mezhepsel yönelimler ortaya çıkarmıştır. Emevilerin yaptıkları fetihler devletin olumsuz imajını halkın gözünde bir ölçüde gölgeleyebilmezse de fetihler durunca bu durumda zamanla ortadan kalkmıştır. Yalnız bu bilgiye göre Emeviler döneminde aşağıdakilerden hangisiyle bir gelişme yaşandığından söz edilemez? Dini alanda gelişme yaşanmış, yeni fetihler var ve bu fetihlerle birlikte din de kısmen yayılmış. Askeri alanda gelişmeler var, fethiyet var, milliyet var, Şubi akımı, Arap milliyetçiliği ortaya çıkmış, izledikleri siyaset var. Ancak bilim alanında Emevilerin bir çalışması söz konusu değildir. Doğru cevabımız B seçeneği. Hazreti Ebubekir seçilerek başa geçmiş, çıkarılan isyanları bastırmış, Hazreti Ömer döneminde yapılan fetihler iktidarların önünü açmış ve bu dönemde ordugah şehirleri, eyaletler ve Beytülmal kurularak vali ve kadı tayinleri yapılmış. Hazreti Osman zamanında Kıbrıs'a sefer yapılmış, diğer taraftan Kur'an çoğaltılıp çeşitli beldelere dağıtılmış. Hazreti Ali döneminde ise Cemel, Sıffin, Nehavran adlarıyla iç savaşlar yaşanmış. Bu bilgilere göre dört halife dönemi hakkında yargılardan hangilerine varılabilir? Teşkilatlanma, teşkilatlanma faaliyetlerine gidilmiştir. Evet, kademe kademe devletleşme yapılmış, eyaletler, beytülmal bunların göstergesidir. Şehirler yine cumhuriyetçi tarzda uygulamaları var. Halifelerin seçilerek başa geçmeleri bunu gösterir. Ülke içerisinde önemli sorunlar yaşanmış. Cemel, Sıffın, Nehravan iç savaşları bunun göstergesidir. Askeri bazı gelişmeler ile İslamiyet'in yayılması arasında olumlu bağlantı görülmüştür. Evet, Kıbrıs'a sefer yapılmış ve Kıbrıs'a sefer yapılmasıyla birlikte fetihlerin çoğalmasıyla birlikte buralara Kur'an-ı Kerim gönderilmiş. Doğru cevabımız E seçeneği. Hazreti Muhammed döneminde altı yüz yirmi dörtte Bedir Savaşı yapılarak Mekkeli müşriklere karşı koyulmuş. altı yüz yirmi sekizde Mekkelilerle Hudeybiye Antlaşması imzalanmış.
altı yüz yirmi dokuzda Hayber Kalesi üzerine gidilip bu kale alınarak Yahudi sorunu çözüme, çözülmüş. altı yüz otuzda Mekke fethedilmiş. Bu gelişmelerden yola çıkarak hangisi söylenemez? Askeri nitelikli gelişmeler yap, yapışanmış, savaşlar e, bunu gösterir. Fetihler yine aynı şekilde. Diplomatik bir münasebet, Hudeybiye Barışı diplomatik bir münasebettir. Arap Yarımadası dışına seferler düzenlenmiş. Yukarıdaki bilgiden bunu çıkarmamız mümkün değil. Müslümanlar savunma ve taarruz savaşları yapmışlardır. Evet, Mekkelilere karşı koymaları ve saldırıya geçip e, fetih yapmaları e, savunma ve taarruz yaptıklarının göstergesidir. Farklı dinlerin mensupları arasında sorunlar yaşanmış, Yahudi ve Müslümanlar arasında, bu da doğru bir bilgi. Cevabımız C seçeneği. Türkler Abbas halifelerini hem korumuş hem de onlara birçok zaman kendi isteklerini yaptırmışlardır. Ayrıca Abbas ordusu da Fars unsurlara karşı bir denge oluşturmuşlardır. Diğer taraftan devletin bazı Türk valileri Mısır'da Tolunoğulları, Işidiler devletlerini kurmuşlardır. Mısır'da kurulan diğer Türk İslam devletleri arasında Eyyubiler ve Memlük devletleri de sayılabilir. Bu bilgilerden aşağıdakilerden hangisinin göstergesi olarak kabul edilemez? Kuzey Afrika'da siyasi gelişmeler yaşandı. Evet, bunu söyleyebiliriz. Mısır'da yeni bir takım devletler kuruluyor. Abbasi merkezi otoritesi Türklerin zarar verdiği. Evet, burada e, Mısır'da kendi devletlerini kurmaları merkezi otoriteye zarar verdiklerini gösterir. Türklerin İslam dünyasının koruyuculuğunu yaptığı, evet, halifeyi korumuşlar. Müslüman Türklerin tarihinde siyasi organizasyonlar kurdu. Evet, devletler kurmaları bunu gösterir. Türk devletlerinin üç kıtaya yayılmış olduğu, yukarıda üç kıtadan bahsedilmemiş. Kısmen Asya ve Afrika'dan bahsederiz. Üçüncü bir kıta söz konusu değil. Doğru cevabımız B seçeneği. Hazreti Muhammed ilim talebeleri için Suffe denen bir okul açmıştır. Abbasiler Beytül Hikme'yi tercüme ve, ve ilim merkezi olarak kurmuşlardır. İslam dünyasındaki ünlü bilginlerden Farabi, Kitab-ül Musiki'yi yazmış. İhsasul Ulum adlı eserlerinde ise ilimleri tasnif etmiştir. İmam Gazali'nin İhya-i Ulumiddin'i kaleme almıştır. İbn Sina ve İbn Rüşd'ün bir takım eserler tercüme edilerek Avrupa'da okutulmuştur. Bu gelişmeler İslam dünyası hakkında aşağıdaki yargılardan hangisine örneklenemez? Dini konuda eser verilmiştir. Evet, bunu söyleyebiliriz. İhya-i Ulumiddin bu konuda önemli bir eserdir. Müzikle ilgili kitap yazılmış. Farabi'nin Kitab-ı Musikisi bunun göstergesi. İlmi kurumlar ve bilginler ortaya çıkmış. Evet, Beytül Hikme, Suffe Okulu ve İmam Gazaliler, Farabiler, İbn Rüşdler bunun bilim adamlarına örnektir. Avrupalılardan ileri bir ilmi seviye yakalanmış ki İbn Sina'nın ve İbn Rüşd'ün eserleri tercüme edilerek Avrupa'da ders kitabı olarak okutulmuş. Skolastik düşünce yayılmıştır. Yukarıdaki bilgilere bakarak biz skolastik düşüncenin yayıldığını söyleyemeyiz. Doğru cevabımız C seçeneği. Bu tabloya göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir?
Yeni Çağ'da büyük bir Hristiyan imparatorluk kurulmuştur. Yeni Çağ'da baktığımızda e, yeni bir büyük imparatorluğun kurulduğunu bu e, tabloya bakarak söyleyemeyiz. Yeni Çağ bin dört yüz elli üç ile başlar. Burada bin üç yüze kadar e, gidilmiş. Dolayısıyla bu söylenemez. Tarih öncesi dönemde önemli devletler kurulmuştur. Yine tabloya baktığımızda iki yüzlü yıllardan başlatmış. E, bu dönemde yazı kullanılıyor. Yazının kullanılmadığı tarih öncesi dönem tabloda verilmemiş. Türk İslam tarihi henüz başlamamıştır diyor. Baktığımızda Türk İslam devletlerini biz burada e, görmekteyiz. Gazneliler bunlardan bir tanesi Türk İslam devletlerinden. Selçuklular yine hakeza öyle. Dolayısıyla Türk İslam tarihi e, başlamış, başlamamış değil. E, İslam tarihi Türklerle başlamıştır. E, yukarıdaki ta, bilgilere baktığımızda biz İslam tarihinin Türklerle başladığını söyleyemeyiz. Hazreti Muhammed'e gelen vahiy ile başlıyor. Orta Çağ'da Müslüman olan ve olmayan bazı devletler aynı anda varlık göstermiş. Evet, bu zaman dilimi Orta Çağ. Burada Müslüman olan devletler de var. Ee, mesela Büyük Selçuklular, Abbasiler, Emeviler gibi Müslüman olmayan devletlerin de varlığını görüyoruz. Köktürkler, Sasaniler, e, Bizans, Doğu Roma İmparatorluğu gibi. Doğru cevabımız A seçeneği. İslamiyet çok kısa bir zaman içerisinde Orta Doğu'da, Kuzey Afrika'da, Ön Asya'da yayılmıştır. Türkler, Kürtler, Acemler, Berberiler kısa sürede Müslüman olmuştur. Bu durum aşağıdakilerden hangisinin göstergesidir? İslam'ın Arapların egemenliğinde olduğunun bir göstergesi değildir. Türkler arasında da farklı dinler, milletler arasında yayılmış. Müslümanların ekonomik kaygılarla hareket ettiklerini yukarıdan söyleyebilmemiz mümkün değil. Müslümanların yabancı toplum etkilerine açık olmadıklarının açık olduğunu görüyoruz. Başka dini benimsemişler. İslam'ın yayılışının sadece askeri mücadeleye bağlı olarak gerçekleştiğini yukarıdan söyleyebilmemiz yine mümkün değil. İslam'ın mesajlarının farklı toplumlar tarafından kabul gördü. Evet, İslam'ın Türkler, Kürtler, Acemler, Berberiler arasında yayılması bunun kanıtıdır. Doğru cevabımız C seçeneği. Karahanlılar döneminde verilen eserlerden Kutadgu Bilig, Bilik Devlet Teşkilatı ve yönetimiyle bunların nasıl olması gerektiğini belirten bir kitap. Divan-ı Lugat-ı Türk, Araplara Türkçe öğreten bir lugat. Divan-ı Hikmet, Türklere Türkçe olarak tasavvufu anlatan ilk eser. Atabetül Hakaik ise çeşitli konularda öğütler içeren bir kitap olarak ortaya çıkmıştır. Buna göre söz edilen ilk Türk İslam eserlerinin aşağıdaki türlerden hangisine ait olduklarından söz edilemez? Sözlük, e, Divan-ı Lugat-ı Türk bir e, lugat deniliyor. Bunu görüyoruz. Dini eser olarak yine Kutadgu Bilig'i görmekteyiz. Divan-ı Hikmet yine tasavvuf eseri olarak karşımıza çıkıyor. Kutadgu Bilig bir siyasetnamedir. Atebetül Hakaik öğütler içerdiği için yine bir nasihatname özelliği gösterir ancak yukarıdaki eserlerde bir seyahatname özelliğini gösteren eser yoktur. Doğru cevabımız D seçeneği.
Abbas Halifesi tarafından Büyük Selçuklu Devleti hükümdarı Tuğrul Bey'e Doğu'nun Batı'nın Sultanı unvanı verilmiştir. Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılışında Abbasilerin eski güçlerini tekrar kavuşmak amacıyla yaptıkları aleyhtar faaliyetlerde rol oynamıştır. Bu bilgilere göre yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Türkler İslam dünyasında bir dönem güç ve prestij kazanmışlardır. Evet, bunu söyleyebiliriz. Abbas Halifesi tarafından ünvan verilmesi bunu gösterir. Abbasiler Türklerin öne çıkan bir güç olmalarından rahatsız olmuşlardır. E, bunu da söyleyebiliriz. Abbasilerin eski güçlerine kavuşmak amacıyla yaptığı aleyhtar faaliyetler deniliyor. Bunun göstergesi. Türkler ile Arapların dönemlere göre farklı şekilde seyredebilen ilişkileri de olmuş. Bazen dost, bazen düşman. Doğru cevabımız E seçeneği. Karahanlar döneminde verilen eserlerden Kutadgu Bilig, Bilik Devlet Teşkilatı ve yönetimiyle bunların nasıl olması gerektiğini belirten bir kitap. Divan-ı Lugat-ı Türk, Araplara Türkçe öğreten bir lugat. Divan-ı Hikmet, Türklere Türkçe olarak tasavvufu anlatan ilk eser. Atabetül Hakaik ise çeşitli konularda öğütler içeren bir kitap olarak ortaya çıkmıştır. Buna göre söz edilen ilk Türk İslam eserlerinin aşağıdaki türlerden hangisine ait olduklarından söz edilemez? Sözlük, e, Divan-ı Lugat-ı Türk bir e, lugat deniliyor. Bunu görüyoruz. Dini eser olarak yine Kutadgu Bilig'i görmekteyiz. Divan-ı Hikmet yine tasavvuf eseri olarak karşımıza çıkıyor. Kutadgu Bilig bir siyasetnamedir. Atebetül Hakaik öğütler içerdiği için yine bir nasihatname özelliği gösterir. Ancak yukarıdaki eserlerde bir seyahatname özelliğini gösteren eser yoktur. Doğru cevabımız D seçeneği. Abbas Halifesi tarafından Büyük Selçuklu Devleti hükümdarı Tuğrul Bey'e Doğu'nun Batı'nın Sultanı unvanı verilmiştir. Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılışında Abbasilerin eski güçlerini tekrar kavuşmak amacıyla yaptıkları aleyhtar faaliyetlerde rol oynamıştır. Bu bilgilere göre yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Türkler İslam dünyasında bir dönem güç ve prestij kazanmışlardır. Evet, bunu söyleyebiliriz. Abbas Halifesi tarafından ünvan verilmesi bunu gösterir. Abbasiler Türklerin öne çıkan bir güç olmalarından rahatsız olmuşlardır. E, bunu da söyleyebiliriz. Abbasilerin eski güçlerine kavuşmak amacıyla yaptığı aleyhtar faaliyetler deniliyor. Bunun göstergesi. Türkler ile Arapların dönemlere göre farklı şekilde seyredebilen ilişkileri de olmuş. Bazen dost, bazen düşman. Doğru cevabımız E seçeneği. Büyük Selçuklu Devleti'nin kuruluşunu tamamlamasında Gaznelilerle yaptığı Dandanakan, ilerleyip genişlemesinde Bizanslarla karşı karşıya geldiği Pasiller, Malazgirt, yıkılmasında ise Moğollarla yenildiği Katven ve Oğuzlara mağlup olduğu Uz savaşları önemli rol oynamıştır. Buna göre Büyük Selçuklu Devleti hakkında hangisine ulaşılabilir? Sürekli olarak kendi dindaşlarıyla savaşmıştır. Bunu söylenemez. En çok savaş yapan Türk devleti olduğu yukarıdaki bilgiden çıkartılamaz. Türk İslam tarihini başlattığı söylenemez. Yenilgileri zaferlerden fazladır. Bunu da söyleyemeyiz. Kuruluş, yükseliş ve yıkılışında askeri gelişmeler etkili olmuş. Evet, kuruluşunda Dandanakan, yükselişinde Pasiller ve Malazgirt, yıkılmasında da Katven ve Oğuzlarla yaptığı Uz savaşları etkili olduğunu görüyoruz. Doğru cevabımız A seçeneği.
Nizamiye medreselerinin kuruluşunda aşağıdaki amaçlardan hangisinin etkili olduğu söylenemez? Genişleyen devletin yönetim kademeleri için memur yetiştirmek Nizamiye medresenin açılma amacıdır. Din adamı ihtiyacını karşılamak, Oğuzların inançlarını pekiştirmek Nizamiye medresesinin kuruluş amacıdır. Bilim insanı yetiştirerek onların bilgilerinden devlet ve ülke yararına faydalanmak yine kuruluş amacıdır Nizami medreselerinin. Selçuklu topraklarında yıkıcı ve bölücü faaliyetleri önlemek, ilim insanı yetiştirmek yine Nizamiye medreselerinin kuruluş amacıdır. Devletin yetişmiş asker ihtiyacını karşılamak Nizamiye medreselerinin bir e, amacı değildir. Medreseler eğitim kurumudur. Doğru cevabımız A seçeneği. Türklerin Anadolu'ya yerleşmelerinden Türkiye Selçuklu Devleti'nin yıkılışına kadar olan dönemde Malazgirt Savaşı'ndan sonra Saltuklu, Danişmentli, Mengücekli, Artuklu, Çaka Beylikleri kurulmuş. Anadolu'ya doğru ilk Haçlı seferleri düzenlenmiş. Köse Dağı Savaşı'ndan sonra Karamanoğulları, Germiyanoğulları, Saruhanoğulları, Aydınoğulları, Osmanlı gibi pek çok beylik ortaya çıkmıştır. Söz edilen bu gelişmelere bakarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Türk siyasi birliği sağlanıp korunmuştur. Bunu söylememiz mümkün yok. Bir sürü küçük küçük devlet var. Anadolu'da büyük Türk imparatorlukları kurulmuş. Büyük imparatorluk değil, küçük beylikler kurulmuş. Müttefik Hristiyan alemi üzerine taarruzlar düzenlenmiştir. Yukarıda böyle bir şey söz konusu değil. Savaşlar çok uluslu devletlerin ortaya çıkmasına yol açmıştır. Yukarıdaki devletlerin biz çok uluslu olup olmadığını bilemeyiz. Askeri gelişmeler siyasi organizasyonların kurulmasında etkili olmuştur. Evet, yeni fetihler yeni devletlerin kurulmasına zemin hazırlamış. Doğru cevabımız E seçeneği. Afyoncu bin yetmiş birde kazanılan Malazgirt zaferi Bizans ordusunu ve mukavemetini çökerterek Anadolu'nun kapılarını sonuna kadar Türkmenlere açtı. Bizans'ın yediği büyük darbe Türkmenlerin Anadolu'ya sel halinde dolmalarını sağladı. Malazgirt'ten sonra Türklerin akın akın Anadolu'ya gelmeleri sonucu Avrupa'da burası Türkiye diye anılmaya başlandı. Bu parçadan aşağıdaki sonuçlardan hangisi çıkarılamaz? Anadolu Hristiyan siyasi gücü eskiye göre kırılmıştır. Evet, darbe yemiş. Askeri gelişmeler Anadolu'nun Türkleşmesine rol oynamıştır. Malazgirt Savaşı bunun göstergesi. Toplumsal yer değiştirmeler bir coğrafyanın demografisi, nüfusu üzerinde etkili olmuş. Anadolu Türkleşmeye başlamış. Türklerin Anadolu'da oluşturdukları trafik buranın Türk yurdu olmasında rol oynamıştır. Yukarıda zaten Türk yurdu olarak ifade edildiği belirtilmiş. Avrupa kıtası Türkiye olarak anılmaya başlamıştır. Böyle bir şey söz konusu değil. Anadolu Türkiye diye anılmaya başlamıştır. Doğru cevabımız A seçeneği. Selçuklularda ordunun bir kısmını hükümdara doğrudan bağlı olan Hassa ordusu oluşturuyordu. Köle kökenli askerlerden oluşan bu orduya maaş verilir, masrafları devlet tarafından karşılanırdı. Buna göre Selçuklulardaki aşağıdaki unsurlardan hangisinin varlığından söz edilebilir? Kut anlayışı, yukarıda bundan bahsedilmemiş. Kut anlayışı e, hükümdarlığın Tanrı tarafından verildiğini ifade eder. Federatif yapı ülkenin e, Bölümlere ayrılıp bir bölümünün diğerine bağlı olduğu Türklerdeki doğu batı şeklinde olmasını ifade eder. Ulusal egemenlikten, millet egemenliğinden bahsedilmemiş. Teokratik anlayış devletin dini kurallara göre yönetilmesidir. Bu yukarıda bundan da bahsedilmiş. Yukarıda merkeziyetçi anlayıştan bahsedilmiş. Haçlı ordusundan ve bunların maaşlarının devlet tarafından karşılanması merkeziyetçiliğe örnektir. Doğru cevabımız E seçeneği. Mengücekler Doğu Anadolu'da yaşayıp tarım ve hayvancılıkla uğraşmışlardır. Çaka Beyliği Batı Anadolu kıyılarında hakim olup denizcilikle uğraşmış. Bu bilgilere göre yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Ulusçu anlayış benimsenmiştir. Yukarıda ulusçulukla alakalı bir durum söz konusu yok. Göçebe hayat sürmeye özel önem verilmiştir. Yukarıda yaşam biçimiyle de alakalı özellikle yerleşik mi göçebe mi onunla bilgi verilmemiş. Coğrafi şartlar ekonomik faaliyetleri etkilemiştir. Evet, Doğu Anadolu'da tarım ve hayvancılıkla uğraşılmış. Deniz kıyısında olduğu için de denizcilikle uğraşmış. Bunun etkisi görülüyor. Doğru cevabımız C seçeneği. Selçukluların aşağıdaki uygulamalardan hangisiyle tarımsal üretime sürekliliğin sağlanması amaçlanmıştır? Halifeden menşur alma, bu hükümdarın meşruiyetiyle alakalı idari bir mevzu. Kervansarayların yapılması, ticareti geliştirme, Celali takviminin oluşturulması, zamanı ölçmek bilmek, işte Gulam ordusunun kurulması ile askeri teşkilatla alakalı İkta sisteminin uygulanması, e, toprağın işlenmesiyle alakalı bir durum olup tarımsal üretimde sürekliliğin sağlanması amaçlanmıştır. Doğru cevabımız C seçeneği. Köse Dağı Savaşı'ndan sonra Türkiye Selçuklu Devleti'nin giderek dağılması sonucu ortaya çıkan siyasi manzarayı gösteren bu haritaya bakılarak yargılardan hangisine ulaşılamaz? Çok sayıda da imparatorluk kurulmuştur. Anadolu'da baktığımızda bir sürü beylik görüyoruz. Karamanoğlu, Ramazan, Dulkadiroğulları, Eratna, Candaroğulları ama bir imparatorluk görmüyoruz. Dolayısıyla buna ulaşamayız. Anadolu'da Türk siyasi varlığı sona ermiştir. Bunu da söyleyeyim. Buradaki devletlerin hepsi yine Türk devleti. Dolayısıyla Türk siyasi varlığı devam ediyor. Anadolu'nun genel Müslümanların kontrolüne geçmiştir. Baktığımızda bu devletlerin hepsi Müslüman. Dolayısıyla bunu Müslümanların kontrolüne geçtiği söylenebilir. Bize ulaşılamayanı soruyordu. Doğru cevabımız D seçeneği.